Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar 22-29 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun sevgili dostlar. Bakalım bu hafta kahve falınıza göre haftanız nasıl geçecek ya da bu haftaki kahve falınızda neler var? Şöyle bir falınız var. Ortada bir göz görüyorsunuz. Bu bir başka anlamda aklınıza takılan bir mesele, bir konuyu da ifade ediyor yalnız, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi falınız şu şekilde. Hafta nasıl başlayacak? Hanede neler var? Yakın çevre, akraba demeyelim onu, yakın çevre diyelim. Aile, hane, ikili ilişkiler dediğimiz alan. Ve tabii ki çalışanlar için iş, çalışmayanlar için de maddi kaynaklar, hanenizdeki parasal konular diyebileceğim alan. Şimdi maddi kaynaklar diyesim geldi nedense <laughs> son söylediğim olduğu için. Önce iş güç para diyelim bir. Bu hafta neler var? Bir kere şöyle bir görsel var. Bir kişiyle konuşma, görüşme görselleri var. Ama altta da bir ahtapot görseli var. Bu sanki iş yerinde dört koldan bir iş, bir mevzu önünüze düşeceği ifade edebilir. Aynı zamanda parasal konularla alakalı elinizin kolunuzun dolu olduğu bir günü de ifade edebilir. Burada konuşmak istediğiniz, çözmek istediğiniz konuda karşınızdaki taraf size göre daha karartılı çıkmış. Bir alacak durumu da olabilir aynı zamanda. Sert bir mizaçta görünen bir erkek görselinde çıkmış açıkçası. Burada karşılıklı parasal bir mevzuyu ya da işinizle alakalı bir mevzuyu çözmeye çalıştığınız görselleri var. Şimdi burada bir yarımlık aslında enerjisi var. Yani karşınızdaki kişi size işinizle alakalı engeller çıkartabilir. Parasal bir konuda bir engel çıkartan kişi olabilir. Bir borç demeyelim de alacak gibi bir durum, bir para istenmesi gibi bir durum da olabilir. Bunlar askıda kalan görsellerde çıkıyor. Yani pazartesi bir anda böyle elinizin kolunuzun dolduğu bir kişiyle ya da bir konuyla ilgili çalışmak istediğiniz, çalışmaya başladığınız konu salı gününe doğru akacak ve kayacak. Orada o zaman bir netlik kazanmaya başlayacaksınız gibi bir görsel var. Ve aslında salı günü sakin geçecek bir gün. Burada yapılması gereken, çözülmesi gereken konular çok hızlı çözülür. Bu aksaklık yaşadığınız, pazartesi aksaklık yaşadığınız konularda salı günü çözülür görsellerinde çıkmış arkadaşlar. Ama tekrardan bir görüşme, bir bilinmezi ortaya çıkartma, biraz oturduğunuz yerde rahatsız görüyorum siz. Yani böyle tam yerinize oturamıyormuşsunuz gibi bir görsel var. Hızlıca toparlanıp bitmesi gereken bir konu olarak görüyorsunuz demek ki. Burada biraz fevri davranma durumu söz konusu olabilir. Pazartesiye göre biraz daha gergin görsellerde çıkıyorsunuz. Çünkü bitmesi gereken bir işmiş gibi duruyor. Ama bunu salı günü çözersiniz. Görselleri de var arkadaşlar. Bir düğümü çözeceksiniz ve sanki elinize bir yıldız alacaksınız. Görselleri de var.
Çarşamba gününe baktığımız zaman burası biraz sanki iki farklı yer var. Bir gidiyorsunuz, bir yerle görüşüyorsunuz. Sonra o konu, o mevzular nelerse başka bir tarafa gidip orada da bir konu çözüyorsunuz. İşinizle alakalı bir mesele olabilir tabii ki. Bu iş yerinde iki kişiyle iki farklı konuda görüşmek anlamına da gelir. Eğer çalışmıyorsanız da iki farklı konuya para harcamak anlamına gelir. Burada kısa görsellerde çıkmak aslında hızlıca önünüze düşecek ve hızlıca çözeceğiniz konuları da ifade ediyor. Yalnız alt banta dikkat ederseniz arkadaşlar, <clears throat> bu hafta aslında kova burçları için çevrenin karışık olduğu bir hafta. Bakın siz demiyorum, sizin çevreniz, iş çevreniz karışık olabilir. Hane içerisinde parasal konularda bir karışıklık olabilir. Öncesinde bir ahtapot, dört koldan bir şeyleri halletme, çözmeye çalışma. Sonrasında alt bantta yatan insanlar bir bekleyiş süreci. Sonrasında tekrardan bir hareketlenme ve bir koşuşturma var. Bu çevrenizdeki bir hareketliliği, bir konuyla alakalı birçok konuşmanın geçeceğini ifade ediyor. Ama size baktığım zaman özellikle çarşamba günü biraz git gel yoğunluğun olduğu, kısa kısa iki yol yapabileceğiniz, iki konuyu çözmeye çalışabileceğiniz görselleri var. Yolların önü açık olduğu için aslında bu konuları kısa sürede çözersiniz de ifade ediyor. Perşembe ve Cuma da sanki çok birbirlerine yakın görsellerde çıkmışlar. Çarşamba, perşembe bir şeyleri çözmeye çalışacaksınız. Bunların önü açık ama sanki bunların tortuları mı var? Bunlarla alakalı, bunlara denk başka bir konu mu var? Gene o konuyu da biraz uzasa da cuma günü çözüyorsunuz. Şimdi buraya kadar aslında baktığımız zaman bu hafta kovalar konuşmanın, iletişiminin çok olduğu bir haftaya giriyorlar. Ama bu iletişimlerde önünüze çıkan engelleri aşacağınız görselleri var. Beklenti içinde olduğunuz haberleri parça parça alacağınızı ifade eden görseller var. Yani aslında bence güzel bir haftaya gireceksiniz ve bu hafta çok fazla konuşmanın, görüşmenin, belki sözleşmenin, anlaşmaların olduğu bir hafta olacakmış gibi görseller var. Üst bant temiz, aslında bildiğiniz, doğru bildiğiniz, iyi yaptığınız konularda başarı da kazanırsınız ifadeler. Ha tabii bunlar iş görüşmeleri ya da iş teklifleri de ifade eder. Aslında bu çoğaltılabilir ama bana kalırsa düzgün bir hafta yaptığınız görüşmeler kısa süreli de olsa bir iki tanesi sarkıyor ama sonuç alacağınız görüşme, konuşmalar yapmış oluyorsunuz. Bu aynı zamanda küçük küçük paraları küçük yollarda harcayacağınızı da ifade ediyor. Fakat burada parasal konularla alakalı özellikle dikkat edilmesi gereken bir cumartesi pazar var arkadaşlar. Burada çünkü sanki el ele vermiş bir kişiyle el ele vermişsiniz. Parasal bir konuda destek alabilirsiniz, destek verebilirsiniz. Ama çekeleyen birileri var.
Çekişme var yani aslında. Bu çekişme de hafta sonu harcanacak, harcanmayacak, ödenecek, ödenmeyecek parasal konu ne varsa hayatınızda bu konularda sıkıntı ve çekişme yaşayabileceğinizi gösteriyor. Burada biraz sıkılmış, kalbiniz ters dönmüş görsellerinde. Yani burada bir beklentiniz varsa eğer o beklentiyle alakalı ters cevaplar alabilirsiniz ifade eder açıkçası. Sadece burada hafta sonuna dikkat edin derim maddi kaynaklarınızla alakalı. Gelelim hane, ikili ilişkiler dediğimiz alana. Şimdi burada ki görselde önünüzde gütmeye çalıştığınız birisi var. Sanki böyle bir kişi var. Elinizi onun ensesine koymuşsunuz. Onu ensesinden bir yöne bir yere doğru götürmeye çalışıyorsunuz. Görselleri var. Kafanızda da çok net bu olmak zorunda dediğiniz bir konu var. Yani pazartesi aslında hanenizde ya da ilişkinizde karşınızdaki kişiye diyelim biz yaptırım uygulamak istediğiniz bir konu var. Karşınızdaki kişinin burnu uzamış. Bir yalanla karşılaşabilirsiniz. Yalandan dolayı bir kişiyi yola sokmaya çalışabilirsiniz. Karşılıklı konuşmalarda siz sinirli çıkıyorsunuz yalnız. Karşı taraf boynunu önüne eğmiş görsellerinde çıkıyor. İlla ki böyle ittire ittire bir kişiye zoraki yaptığı için ittiriyorsunuz. Bir konuda doğru yaptıracaksınız. Çünkü aslında önünde bir meşale var. Bu meşaleyi alması için bir kişiyi yola sokuyorsunuz diyebiliriz. Özellikle pazartesi, salı bu hanenizdeki ya da ilişkinizdeki kişiyle biraz uğraşacaksınız arkadaşlar. Ama sonrası temiz görsellerde çıkıyor. Nasıl temiz görsellerde çıkıyor yalnız? Salı gününüz sakin diyebilirim. Bir bekleyişiniz var yalnız. Çarşamba ile alakalı bir bekleyişiniz var. Çarşamba bir kişiyle karşılıklısınız. Burada tamamlanma ilişki görsellerini daha çok ifade ediyor. Kafanıza takılan bir şeyi konuştuğunuz görselleri var. Karşınızdaki kişi kendini size kanıtlamaya çalışıyormuş gibi bir görsel var. Bir şeyi sanki tartışmasını yapıyorsunuz da haklı olduğu bir konuda karşınızdaki kişi zorlanacak kendini ifade etmede görselleri var. Konuşmalar kavgaya gidecek görsellerde çıkmıyor açıkçası. Atlayarak gittiğiniz bir yer var. Yalnız burada cuma günü özellikle bu atlayarak gittiğiniz yer neyse elinizde sanki bir çocuk var, erkek çocuk görsellerinde çıkmış bir kişiyle onunla alakalı bir konuşma yapıyorsunuz. Hafta sonu sanki böyle 3-4 kişi bir araya gelmiş görselleri var. Bu yalnız size gelen birilerini gösteriyor. Hafta sonu bir plan yapılabilir. Sizin evinize gelinebilir, belki misafir ağırlarsınız ya da size yakın bir yerde arkadaşlarınızı mı çağırırsınız artık? Yani sizin olduğunuz yere gelen 2-3 kişi görüyorum açıkçası. Burası da temiz. Hatta siz bir sıkıntınızı, kafanıza taktığınız bir konuyu da bu kişilerle konuşuyorsunuz görseli var. Yani aslında baktığımız zaman, ha bu arada bir de Perşembe günü haneye gelen küçük de olsa güzel bir temiz para görseli de var.
Buradan baktığımız zaman aslında biraz standart, dikkat ediyor musunuz? Bakın şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hep böyle bir düzlükte bir standart bir hafta da diyebiliriz aslında buraya bakarak. Yani yapılması gereken, olması gereken. Bu nasıl oldu diye şaşıracağınız bir alan aslında yok demem gerekir falınıza göre. Yalnız bu takıldığınız, içinize sıktığınız bir konu içinizde bu hafta durur. Tabii ki genel ananevi geleneklere göre bu bir göz nazar da ifade eder. Hanenize mi diyelim ona biz? Çok ortada çıkmış. Yani parasal konular, hane biraz karışıklığıyla alakalı bir nazar var da diyebiliriz. İki tarafa da çok yakın çıkmış çünkü. Şimdi buradan şöyle şunu biraz sallayayım ben. Bakalım buradan neler çıkartabileceğiz. Oh ne güzel gidiyor. <laughs> Benim oğlumun da yükseleni kova. Bu arada neyse söylemeyeyim diyorum. Şu astrolojiye, şu gökyüzünün lanet durumlarından dolayı bir türlü giremedim. Astroloji yayınları da yapmak istiyorum aslında ama Neptünyen etkili bir dolunay oldu biliyorsunuz. Mesela oğlumun 2009 doğumlu Uranüs'ün üstünde oldu. Bu aslında kova yükselen ve 2009 doğumlu olanlarda genelinde bu şekildedir. Şey modunda biraz <laughs> agresif, gergin. Hop hemen bir konuyla önüne çıkabiliyor. Ani gelişmeler, ani konular, ani olaylarla önüne çıkabiliyor. Haritadan tabii konuşmak gerekirse. Bu arada ben işte konuştum kendimce. Şunun akmasını bekledim. Kafanızın içine taktığınız konular arkadaşlar. Düşünün bu kafanızın üstünde koyduğunuz bazı konular. İşte hem aile konuları var, hem iş para konuları var ama alt taraftaki, yani şuradaki şu beyazlık aslında kafanıza taktığınız konularla alakalı önünüze çıkabilecek güzel bazı gelişmeleri gösteriyor. Üst tarafında temiz olması aslında bu konuların belirli bir döngü içerisinde çözüleceğini ifade ediyor. Evet, biraz karışıklıklar var, kaygılandığınız noktalar var ama bu hafta özellikle bu tarafın bir aile, haneniz, hanenizdeki konularla alakalı bir bölümü çözülecek görselleri var. Ama derseniz ki para konuları, hele ki gene birisinden alacağınız bir para konusu varsa bu hafta çözülmez diyebilirim arkadaşlar. Çekeliyorsunuz ama gelmiyor görselleri var burada. Ben kesinlikle şöyle diyorum, iş ortamında bir karışıklık var ve bu karışıklığın içerisinde kim ne dedi ne yaptı diye izliyorsunuz görselleri var buradan da, çalışanlar için tabii ki. Kısmet beklentisi içinde olanlar, onu da söyleyeyim hemen şurada gördüm. Karşınıza bu hafta çıkacak kişi, hani deriz ya beyaz atlı prens, prenses neyse, bir eşek yalnız bu. Hani bu hafta önünüze çıkan kısmetlere biraz dikkat edin. At değil de eşek işte, yani oradan artık <laughs> siz pay çıkartın, öyle söyleyeyim. Biraz sıkı elemeniz lazım. Biraz dikkat etmeniz lazım. Göründüğü gibi çıkmayabilir.
Gördüklerim bu şekildeydi. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.